Öncelikle çocuklarımız insanlık için hiçbir eksiklik duygusu yaratmayacak, sadece doğruyu gösteren bir ufuk çizgisi doğa belirledik. İnşallah çocuklarımız zihni ve bedeni sağlıklı, iç huzura sahip, amaçlarına ulaşabilen, ulaşamadıklarını kabullenebilen, hayatın dalgalanmalarına sağlıklı adapte olabilen, güzel ilişkiler kurabilen, bir değer yargı sistemine sahip ve bununla tutarlı yaşayan, hayırlı, görgülü, bağımsız bireyler olurlar. Bu ufuk çizgisinde ilerleyebilmek için ebeveynlerin huzuru için doğru felsefe çocuğu yargılamak değil, ihtiyaçlarını doğru tespit edip karşılamaktır dedik. Ve ihtiyaçlar kategorilerini belirledik. Fiziksel, bilişsel, entelektüel, duygusal, sosyal ve manevi dedik. Çocuğun her kategoride güzel, doğru örnekler görmeye ihtiyacı vardır. Ama bir o kadar da hayatın gerçeklerini yaşaması, yanlış örnekleri görüp doğru anlam yüklemesi bir ihtiyaçtır dedik. Ve bu ebeveynlere bir şey saklamak zorunda olmadıkları, gerçeklik ile uyum içinde oldukları bir varoluş sağlıyor. Evet, birçok element gördük, birçok element tanıdık. Ne dedik? Ülkenin gelişmesi için eğitim, eğitimde en önemlisi ebeveynlik, süper tesadüf ebeveynlik vatandaşın en fazla etki şansı olduğu alan. Vatandaş artık çocuğuna iyi anne babalık konusunda acayip motive, nasıl çocuk yetiştirilir bilgisine ulaşmasını sağlayacak da iletişim teknolojisine sahip. İyi ebeveyn olmak için gereken bütün bilgilerin bulunduğu net bir eğitim felsefesi ve metodolojimiz, bunu öğrenebileceğimiz başı sonu belli olan bir ebeveynlik okulu serimiz var. Yani hem bireysel açıdan çocuklarımız için hem de ülke için ebeveynlik kültürünün yayılmasının nasıl sinerjik bir yapıya sahip olduğunu, geleceği kurmak için bunun çok ümit verici bir formül olduğunu idrak ettik. Şimdi ne yapıyoruz? Yapacağımız şey çok basit. Her şeyden önce sosyal medyada herkesin paylaşması lazım. Elinde güç, imkan olanların destek vermesi lazım. Ebeveynlik kültürünü geliştirelim, yayalım. Çocuklarımızın huzurlu, sağlıklı, hayırlı bireyler olmalarını sağlayıp ülkemize güzel bir gelecek yaratalım. Çocuklarımızın dünyanın Türkiye denildiği zaman gözlerinin parlamalarını sağlayalım.